Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Her hafta yeni bir kitap incelemesiyle karşınızdayım. Bu haftaki okuduğum kitap Uğur Mumcu'nun Tarikat, Siyaset, Ticaret adlı kitabı. Aslında bu kitap Uğur Mumcu tarafından yazılan bir kitap değil. seksen altı, seksen yedi ve seksen sekiz yıllarındaki köşe yazılarından derlenmiş bir kitap. Bu kitabı okumak ciddi anlamda moral bozucu. Çünkü bu kitapta bahsedilen şeyler seksen darbesinden sonra altı, yedi ve sekizinci yıllarını aslında konu alıyor. O dönemin içeriklerini içeren bir kitap. Köşe yazıları Uğur Mumcu'nun. Uğur Mumcu o dönem çok kişinin ayağına basmış. Yapılan yolsuzlukları tek tek söylemiş. ANAP dönemine tekabül ediyor. Özal'ın özel jetlerinden, koruma arabalarından, yapılan usulsüz harcamalardan, devletin malının peşkeş çekilmesinden vesaire bahsetmiş de bahsetmiş. Acı olan şu, bu kitabın içindeki yazılardan sonra otuz beş sene geçmiş ve otuz beş senede değişen hiçbir şey olmamış. Yine aynı usulsüzlükler, yine aynı devletin malını yemeler, yine aynı şeyler. İsimler değişmiş, sistemimiz değişmemiş ve bu gerçekten okuduğunuzda bir Türk genci olarak canınızı sıkabiliyor. Neden sıkıyor? Çünkü o dönem yaşamış birkaç gazeteci daha var. Mesela birkaç gün önce Ertuğrul Özkök'ün bir röportajı çıktı. Sağlığı sıhhati yerinde, hayatından memnun. Anlatıyor. Uğur Mumcu'yu doksan üçte bir bombalı saldırıyla öldürdüler. Adamı arabasının içinde havaya uçurdular. Neden böyle bir şey olmuş olabilir? Bu kitabı okuduğunuzda anlıyorsunuz. Çünkü Uğur Mumcu o dönem gazeteciliğin fazlasıyla hakkını vererek kimlerin hangi ihaleleri nasıl aldığını, kimlerin kimlerle beraber olduğunu, MİT'ten adı geçen isimlerin neler yaptığını, MİT'in neler yaptığını, MİT'in neler yapmaması gerektiğini tek tek kaleme almış. Bu kitap bahsettiği şeyler kapsam olarak günümüzden hiçbir farkı yok. Şöyle yok. Tarikat, siyaset, ticaret. Bu ülkenin ben hiçbir kesimini ayırmıyorum. Sağında da solunda da. Ciddi anlamda bu ülkenin galantörleri her zaman halkı yiyor ve bu halk da bu galantörlere ses çıkarmamaya devam ediyor. otuz beş sene önce de böyleymiş, şimdi de böyle ve acı olan bunu okuyup o zamanlarda da bunlara ses çıkarmaya çalışan insanların en azından olduğunu bilmek. O dönem bunlar yazılmış, çizilmiş ve Uğur Mumcu gerçekten birilerini rahatsız etmeyi başarmış. Rahatsız etmeyi başarmış ki adamı doksan üç yılında öldürmüşler. Şu an acı olan ise hiçbirimizin okumayıp ya da içinde bulduğu durumu değerlendirmeyip aynı şekilde bu düzenin devam etmesi. Korkunç olan şu. O dönem yayın yasakları yapıyorlar, baskılar yapıyorlar, medyayı susturuyorlar vesaire. Şu an bu konularda yazan, yolsuzluklarını belirten gazeteciler yok mudur? Vardır. Ama kim okuyor? Kim bilgileniyor? Kim bu konu hakkında bir şey söyleme cesaretine sahip? Hangi gazeteci Uğur Mumcu kadar cesaretli şu günümüzde ki benim mesleğim olan gazetecilikte de ben bunu bir öz eleştiri olarak alıyorum. Doğru muymuş? O kısmı ayrı tartışılır. O dönem işte Özkök ANAP'a yakınken Uğur Mumcu, Özal'ın, Özal'ın oğlunun şirketlerinin neler yaptığını, hangi ihaleleri nasıl aldığını, ülke sefalet içindeyken nasıl gidilip özel uçakların sipariş verildiğini vesaire vesaire. Üçünde üç yıllık köşe yazısı var ve ciddi anlamda insanı endişeye sürüklemiyor, artık kanıksatıyor. Çünkü otuz beş sene geçmiş, değişen hiçbir şey olmamış. Bu kitap bir darbenin üstünden altıncı, yedinci ve sekizinci yılları ele alıyor. İşte iki bin on altıda yaşadığımız adına darbe denilebilir, girişim denilebilir. O olaydan sonra da beş, altı, yedi sene geçti. Ve bu kitabı alıp okursanız, yani nadir kitap da var, P D F'lerini bulabilirsiniz. Üniversite kütüphanelerinde bulabilirsiniz. Halk kütüphanelerinde de vardır. Değişen hiçbir şey olmadığını göreceksiniz. Yine bazı şirketler imtiyazlı. Yine Arap sermayesi ülkeyi satın alıyor. ANAP döneminde de böyleymiş. Şimdi de bu şekilde olduğu zaten açık. Yani bunları en azından o dönem tartışanlar varmış. Şu an kimse tartışmıyor. Şu an herkes olağanı yaşamaya çalışıyor. Okumuyor. Bize başardıkları şey şu. Kendi başardıkları şey şu. Artık okumuyoruz. Ya da okuduğumuz şeyleri çok çabuk unutuyoruz. Şu an sokaktan yüz tane Türk genci çevirsem doksanı Uğur Mumcu adının ne olduğunu bilmez. Neden öldüğünü bilmez, nasıl öldüğünü bilmez. Ama bu adam uğraşmış. Bir iz bırakmayı başarmış. Öldüğü halde hala adını ananların olmasını başarmış ve bu bir başarı mıdır? Ailesine de sormak lazım. Benim gözümde başarıdır.
Bu kitap size böyle çok büyük ufuklar vaat eden bir kitap değil ama açıp okumanızı belki kendi öz çıkarımlarınızı yapmanızı sağlayabilir. Belki ileride nasıl bir çizgi çizmeniz gerektiğini düşünmenizi sağlayabilir. O dönem her şey bugünkü gibiymiş. Yani mesela sol kesim, evet, şu anki iktidarın zaten konu aldığı hani türbanlı bacılarımız vesaire gibi. Evet, sol kesim o türbanlı bacılarımıza arka taraftan hani ön yüzde bir baskı yapıyor gibi gözükse de arkada Arap sermayesiyle el ele kol kola bir güzel yaşamışlar. Ve Uğur Mumcu bunları çok güzel anlatmış. Özal'ın üçte bir oyla seçim yasasını değiştirerek tekrar nasıl iktidara geldiğini ve o dönem yine Ecevit'in elini nasıl taşın altına koymadığından da bahsetmiş. Bu söylediklerim siyasi bir mesaj olarak algılanmasın. Ben siyasetten nefret eden bir insanım. Ama günümüzde de gördüğümüz gibi yine bu ülkede birileri bir şey götürürken birileri taşın altına elini sokmaktan çekinmiş. O dönemde çekinmiş, şimdi de çekiniyorlar. Ticaret, yani bu üç bağlamın nasıl iç içe olduğunu, ön yüzde yapılan kavgaların nasıl boş olduğunu, arkadan nasıl bir ticaret döndüğünü Uğur Mumcu o dönem bu derlenen kitaptaki yani köşe yazılarında anlatmış. Okumanızı tavsiye eder miyim? Ederim. Ama bu kitap size mutluluk vaat etmiyor. Onu da söyleyebilirim. Her hafta yeni bir kitap inceleme videosu için kanalımı takipte kalabilirsiniz. Herkese iyi günler diliyorum.